MHP lideri Devlet Bahçeli İsveç'teki eyleme tepki gösterdi. Provokasyona imza atan İsveç başkenti için sert ifadeler kullandı. İsveç'in NATO üyeliğine suya yazılan yazı benzetmesi yaptı. Türkiye'nin üyeliğini tartışmaya açan yorumlara karşı da NATO ile doğmadık, NATO'suz ölmeyiz çıkışı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha aday olamayacağı yönündeki yorumlara da yanıt verdi MHP lideri. Dile getirenleri hukuk cahili ve dış destekli ayak takımı olmakla suçladı.
Allah besbaki heves diyorum ve zalimlere, destekçilerine seslenerek şu hükmü hatırlatıyorum. Ya galibe illallah, yani Allah'tan başka galip yoktur.
MHP lideri Devlet Bahçeli bu sözlerle İsveç'teki Kur'an-ı Kerim provokasyonuna tepki gösterdi.
Bu azgın provokasyonu, bu nefret saçan eylemi ifade ve düşünce özgürlüğü olarak tevil edenler de aynısıyla suç ortağıdır. Yedi düvele özellikle İsveç hükümetine hatırlatırım ki Allah tektir, ordusu Türktür.
Bahçeli Partisi'nin grup toplantısından İsveç'e NATO üyeliği ile ilgili talebini hatırlattı. Türkiye'nin NATO üyeliğini tartışmaya açanlara da meydan okudu.
Bu saatten sonra İsveç'in NATO üyeliği suya yazılmış yazı kadar güncel bir konu olmaya müstahaktır. Türkiye'nin NATO üyeliğini tartışmaya açmak isteyenler varsa buyursun açsınlar. NATO'yla doğmadık. NATO'suz da şükür ölmeyiz.
HDP kapatma davasında kararın seçim sonrasına bırakılmasını talep etmişti. Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin bu talebi görüşmesine sert karşılık verdi.
Bu neyin görüşmesi, neyin arayışı, neyin hazırlığıdır? Anayasa Mahkemesi şehitlerimizin dökülen kanlarını da seçim sonrasına bırakmayı görüşecek midir? HDP kapatılmalıdır. Hukuken defteri dürülmeli, kapısına kilit asılmalıdır.
İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Diyarbakır İl Kongresi'ndeki silahlara veda sözlerine tepki gösterdi. Bahçeli'nin o sözleri ayakta alkışlandı.
Silahlara veda ne demektir? Vedayı edecek kimdir? PKK mı yoksa Türk askeri mi silahı bırakacaktır? Milliyetçiyim diyen hangi şahsiyet sahibi bu yıkıma, bu ihanete, bu rezalete sessiz duracaktır? İP Başkanı silahlara değil, siyasete veda edeceği günlere eninde sonunda ulaşacak. Bir daha da hiç kimseyi kandırmaya yeltenemeyecektir.
14 Mayıs'ta yapılması planlanan seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olamayacağı yönündeki yorumlara itiraz etti.
Cumhurbaşkanlığımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olamayacağını iddia edenler hukuk cahili, dış tazyik ve destekli ayak takımıdır. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.